Şimdi veri türlerini bitirdik. Bir sonraki konumuza geçelim. Bir sonraki konumuz sıfır üç diyelim. Sabit değişken tanımlama kuralları. Şimdi burada değişken tanımlama kuralları ya da yazım kuralları diyeceğiz. Değişken tanımlama kuralları. Çoklu yapalım. Değişkenler mutlaka dolar işaretiyle başlar. Bu işaretle başlamıyorsa bir komut zannedebiliriz. Örneğin sayı dediğimiz zaman P H P bizim bir komut ifade ettiğimizi, komut çalıştırmak istediğimizi zannedecektir. Fakat dolar sayı dediğimiz zaman bunun bir değişken olduğunu P H P anlayacaktır. Değişkenler İngilizce karakterlerle başlar. Değişkenler İngilizce karakterlerden veya sayılardan veya alt çizgi dediğimiz işaretten oluşabilir. Bunun dışında İngilizce karakter dedik, sayılar ve oluşa, böyle alt çizgiden oluşabilir. Tüm değişken, sabit ve diğer tanımlamalar bir sayı ile başlamaz ve asla boşluk içermezler. Sayıdan oluşabilir fakat sayıyla başlamaz. Yani dolar iki, dolar iki sayı diye bir şey yoktur. Dolar sayı ile mutlaka bir harf olması gerekir başlaması için. Sayıyla başlayamaz. Alt çizgiyle başlayabilir ama sayıyla başlayamaz. Bu önemli bir şey. iki, üç, beş, sıfır gibi ifadeler ile başlayamaz. Fakat daha sonra sayı iki gibi olabilir. Sayı bir, sayı iki gibi kullanılabilir. Bu önemli bir şey. Bu doğru şekil diyelim. Sayı iki. Bu da ikin, ikinci sayı. Bu yanlış bir ifade ya da iki sayı diyelim. Bu yanlış olan şekli. Yanlış şekil.